Herkese merhabalar. Çuha Tasarım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bebek yeleği çalışacağız. Yeni doğan bebek yeleği çalışacağız. Çok da şık oldu. Herkesin de rahatlıkla örebileceği bir model. Bunun için gerekli olan malzeme, ben Himalaya'nın anti peeling özellikli ipini kullandım. Orta kalınlıkta. İsterseniz renk numarasını size vereyim. 70404. Bir yumaktan da çok az, bu kadar bir sadece kaldı. Bir yumakla rahatlıkla örebilirsiniz. 0-3 ay, 0-6 aya kadar da bebeğin kilosuna göre de kullanılabilir. Gayet de şık oldu. Arkası da bu şekilde. Sadece haroşa ve kesmeyle örüldü. Herkesin rahatlıkla örebileceği bir model. Şimdi ben şöyle bir ölçüsünü de vereyim sizlere. Eni 25 santim. Omuzdan aşağıya kadar uzunluğu 27 santim. Omuz genişliği 5,5 santim. Yaka oyuntusu 6 santim. Bu şekilde 3 düğmeli rahatlıkla örebileceğiniz bir model. Tamamen haroşadan oluşuyor. Burada önde ve sağda ve solda kesmeler var. Yeleğimizi bir bütün olarak ördük. Tamamen dikişsiz. Sadece omuz kısımlarında dikiş var. 134 ilmek başlayarak 3 daha sonra koltuğa kadar haroşa olarak hiçbir işlem yapmadan örüyoruz. Sonra da kol ayrımları, ön arka ayrımlarını yapıyoruz. Gayet de basit bir model. Herkes de örebilir. Eğer hazırsanız şimdi başlayalım. Şişimize 134 ilmek attık. 36 diş haroşa sırası ördük. Şimdi ilk ilik evini açacağız. Daha sonra 6 diş daha örmeye devam edeceğiz. Ben şimdi ben 3 tane düğme deliği yapacağım için siz isterseniz 2 tane de yapabilirsiniz ama daha rahat çocuk için kullanışlı olması için bu şekilde. Şimdi 2 3 36 dişi ördük. 3 tane ilmek attık. 3 tane ilmek ördük. Şimdi ipimizi doladık. 2 ilmeği birlikte ters olarak aldık. Böylelikle ilk ilik evimizi açmış olduk. Bu şekilde örmeye devam ediyoruz.
6 diş daha örelim. Toplamda 42 diş olunca ikinci ilik evimizi açacağız. Daha sonra öndeki kesme işlemine başlayacağız. Şimdi 6 diş örelim. Tekrardan devam edelim.
Örgümüzü 42 dişe tamamladık. Şimdi ikinci ilik evini açacağız. Bu arada gördüğünüz gibi yeleğimizi 3 parçaya böldük. Ön için 36 ilmek, arka için 62 ilmek, diğer ön için 36 ilmek olarak ilmek tutucuya aldık. Şimdi ilk parçayı birlikte örelim.
42 dişe tamamladık. Şimdi örmeye başlayalım. Şimdi 36, 62, 36 olarak 3 parçaya böldük. İlk 3 dişimizi örelim. Şimdi bir dolayalım. 2 ilmeği birlikte alalım. Daha sonrasında biz bunu toplamda 19 ilmeğe tamamlayalım. Çünkü sol tarafta kesme işlemi başlayacak. Kaçıncıdayız? 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Şimdi arada iki tane kesme işlemimiz olacak. Bu tarafta 15 ilmeğimiz kalacak. 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. Şimdi bu iki ilmeği sola doğru keseceğiz. Şimdi şöyle bir rahatlatalım. Bu tarafa, sağ tarafa yatıracağımız için bu şekilde kesiyoruz. Şimdi örmeye devam ediyoruz. 15 ilmeğimizi şimdi örmeye devam ediyoruz. Arkada da haroşa olarak devam ediyoruz. İlik evimiz 6 diş arayla açılıyor. Ben 3 kere açtım. Başa kadar geldik. Şimdi döndürüyoruz. Biraz daha uzaklaştıralım. Şimdi arka sıradayız. Haroşa olarak başa kadar örelim.
Şimdi ön sıradayız. Devam ediyoruz. Kesmelerimiz, bu ortadaki kesmelerimiz ön tarafta 11 kere tekrar edeceğiz. Şimdi ikinci sıradayız. Haroşa olarak bir dakika. Devam ediyoruz. Hızlı bir şekilde. Evet. Şimdi bu tarafta 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. Yani bu 15 ilmeğimiz sabit. Sadece sağ tarafta kesmeye devam ediyoruz. Burada haroşanın yönünü de değiştiriyoruz bu şekilde. Yani sağa doğru yatacağı için bakın oluştu. Şimdi haroşa olarak devam ediyoruz. 11 kere kesiyoruz. İkinci kesmeyi yaptık. Üçüncüyü de göstereyim ben size. Şimdi arkayı da örüp gelelim. Evet, şimdi üçüncü kesmeye geldik. Buradaki başı ördük. Şimdi bu ilmeğimizin yönünü değiştiriyoruz. Bir dakika arkadaşlar, ikisini de bu şekilde yönlerini değiştiriyoruz. Sağa doğru kesiyoruz. Bakın düz bir şekilde oluştu. Şimdi örmeye devam ediyoruz. Üçüncü kesimi yaptık. 7 kere daha keseceğiz. 8 kere, pardon, 11 kere kesmiş olacağız. Şimdi arka sıradayız, devam ediyoruz. Üçüncü kesmeden sonra kesmelere devam ettik. Şu anda 10 kere kestik. Bir kere daha keseceğim. Sağ tarafta yaka kesimi yapacağız. Ondan önce bu sıra son kez birlikte keselim. Toplamda bu sağ tarafta 10 ilmeğimiz kalacak. Şu anda 11 ilmek. Bir kere daha kesince 10 ilmek kalacak. Onu da ön sırada tekrardan keseceğiz.
Şimdi kesme yerine kadar örelim. Bu arada ilik evini de açtık. 6 dişte bir açılıyordu. Şu anda 4 diş olmuş. Diğer öbür sırada da keseceğiz. Şimdi geldik. Ne yapıyoruz? İlmeklerimizin yönünü çeviriyoruz. Tekrardan şişimizi alıyoruz. Sağ tarafa doğru kesiyoruz. Bakın düzgün bir şekilde son kez 15 omuzda kalacak 15 ilmeğimizi de örelim. Arkada da haroşayı tamamlayalım. Ön tarafta tekrardan kaç ilmek keseceğimizi ben size göstereyim. Evet, tamamlamış olduk. Şimdi omuzda 15 ilmek kalacak. Buradaki 10 ilmeğimizi kesiyoruz yaka oyuntusu için. Daha sonra omuz için belli bir süre öreceğiz. Şimdi kesmeyi yapalım. Üstünden atlatarak kesiyoruz. Çok sıkmayacak bir şekilde. Bakın 15 diş, 15 ilmek kalana kadar keselim. Bazen bu şişin teli takılabiliyor. Evet, şimdi sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. Bir kere daha keselim. Evet. Böylelikle yakamızı kesmiş oluyoruz. Bakın bu şekilde. Şimdi omuz için belli bir süre daha haroşa olarak kesme artma yapmadan örmeye devam edelim. Kaç sıra olacağını ben size tekrardan söyleyeceğim. Belli bir süre örelim. Yüksekliğine bir bakalım. Ona göre sağ tarafımızı bitirmiş oluyoruz. Arka bölümü öreceğiz. Evet, belli bir süre örelim. 15 ilmeğimizi Ördük haroşa sırası. Bir sayarsak 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. Şimdi son sırayı da keselim. Bu taraf sağ tarafını yeleğimizin bitirmiş olalım. Daha sonra arka tarafının ilmek tutucudakileri şişimizi alıp oraya devam edelim.
Evet, bu tarafı tamamladık, sağ tarafı. Şimdi arka kısımdayız. Burada sola yatış, bir de sağ tarafa yatış şeklinde kesmelerimiz olacak. Bu gördüğünüz gibi sol ve sağ tarafa birbirine bakacak şekilde kesmelerimiz olacak. 15 tane omuz için, sol tarafta da 15 omuz için, ortada 28 ilmeğimiz, ikişer tane de kesme için toplamda 62 ilmek. Şimdi devam edelim.
Evet, şimdi örmeye başlayalım. İpimizi geçirdik. Daha sonra buradaki ipimizi bağlayalım. Şimdi 15 tane ilmek omuz için haroşa örelim. 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11, 12, 13, 14, 15. Şimdi 15 ilmeğimizi omuz için ayıralım. 4, 6, 8, 10, 12, 15. Omuz için ayırdık. Şimdi sol tarafa kesim yapıyoruz bu şekilde. Aradaki 28 ilmeğimizi haroşa olarak hiç eksiltme yapmadan örelim. Daha sonra sağ tarafa kesim yapacağız. Bir sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Şimdi sol tarafı bir sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. 2 tane ilmeğimizi tıpkı sağ tarafta olduğu gibi Sağa doğru kesim yapalım. Bunun için ilmeklerimizin yönünü değiştirelim. Şimdi ikisini birlikte alarak keselim. Sadece bu kadar. 9 kere kesme işlemi yapacağız. Bu şekilde ön sırada, arkada hiçbir işlem yapmıyoruz. Sadece haroşa kestiğimiz yerleri düz örüyoruz. Arkada ters olarak örüyoruz. Önde düz. Evet, şimdi başa kadar örelim. Evet. Burada kesme işlemi yaptık. Bir de bu kısımda yaptık. Sağa ve sola yatış şeklinde 2, 4, 6, 8, 10, 12, 15. Şimdi arka sırayı örelim. Ön sırada tekrar bir daha gösterelim. Şimdi yine ön sıradayız. Bir kere daha ben nasıl kesildiğini size göstereyim. 15 tane olan omuz için ayırdığımız ilmeği kesme işlemi yapmıyoruz. Onu örmeye devam ediyoruz. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, 14, 15, 8, 10, 12, 13 pardon, 14, 15. Buradaki, bak ben arkada unuttuğum için ters örecektim kesilen yeri. Şimdi tamamladık. Şimdi sola doğru kesme işlemimizi devam ediyoruz. Bakın, ikinci kesimimizi yaptık. Arada kalan ilmeğimizi örüyoruz. Bir sol tarafa kesim yaptık. Şimdi sağ tarafa doğru kesim yapacağız. Birkaç sıra sonra örmeye devam ediyoruz. Kesme yerine kadar. Şimdi burada da unuttuğum için ilmeğimizi düzeltelim.
Tamam. Şimdi burada 15 ilmeğimiz 4, 6, 8, 10, 2, 15. Şu ilmeğimizin yönlerini değiştirelim. Tekrar sol şişimize takalım. İkisini birlikte alıp keselim. Bakın. Sonuna kadar örmeye devam edelim. Şimdi burada yaptığımızı karşılıklı kesim olarak yapmış oluyoruz. Arkadaki olan biraz sonra daha belirgin şekilde belli olmaya başlayacak. Sol tarafa kesiyoruz. Bu tarafı sağ tarafa kesiyoruz. Buna dikkat edelim. Şimdi birkaç sıra kesince buradaki yerler daha belirgin, kesilen yerler belirginleşti. Bu sırada da göstereyim. Toplamda 9 kere kesme işlemi yapıyoruz. Daha sonra 7-8 sıra haroşa örüp ortadaki yaka oyuntusunu birlikte öreceğiz. Şimdi devam edelim. Ben bu sırayı da göstereyim. Daha sonra siz de keserek devam edin. Anlaşılmıştır muhtemelen. Omuz için 15 ilmeğimizi haroşa olarak örelim. Şimdi gördüğünüz gibi sola doğru keselim. İkisini birlikte alıyoruz. Daha sonraki aradaki haroşalarımızı örelim. Devam ediyoruz. Evet, şimdi ilmeklerimizin burada yönünü değiştiriyoruz. Sağ tarafa kesmek için.
Evet, bu sırayı da bu şekilde tamamlamış olalım. Aşağıdan itibaren sayalım. 9 kere kesme işleminden sonra ben size tekrardan göstereyim. Evet, kesimlerimizi tamamladık. 9 kere kesme işlemi yaptık. Daha sonra 8 diş haroşa sırası ördük. Şimdi omuzlarını ayırıp aradaki yaka oyuntusu, ense kesimini birlikte yapalım. Şimdi omuzu 15 ilmeğimizi daha sonra öreceğiz. Şimdi ense kesimi için 15 ilmeğimizi örelim. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. Şimdi kalan aradaki 16 ilmeğimizi kesiyoruz. Üzerinden atlatarak 1. Sol tarafta 15 ilmek kalana kadar kesiyoruz. Daha sonra omuzlar için ayırdığımız ilmeklerimizi sağda ve solda 8-9 diş örüp arkayı bitiriyoruz. Sol tarafta 15 ilmek kalana kadar aradaki ilmeklerimizi tekrardan burayı keselim. Bazen ipin katları açılabiliyor. Şimdi sol tarafı bir sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. 2 ilmeğimiz kaldı. Onu da kesip sol tarafı örmeye devam edelim.
Şu anda tam 15 ilmeğimiz kaldı. Normal haroşa olarak sağı ve solu 9 diş örüp kesip bitirelim. Ben sizin daha fazla vaktinizi almadan siz de aynı şekilde bakın şimdi omuzda kalan bu iki taraf ilmeğimizi burayı 9 dişe tamamlayıp keselim. Daha sonra iplik bağlayarak bu kısmı da örüp bitirelim. Böylelikle arka ve önleri bitirmiş olalım. Ben şöyle gösterirsem aynı buradaki gibi 9 diş daha tamamladığımız zaman sadece sol kısım kalıyor. Orayı da sağ taraftaki gibi aynı şekilde burada sağ tarafa yatış yaptık. Burada da sol tarafa yatış yapacağız. Kesme işlemi o şekilde orayı da birlikte tekrardan gösterelim.
Şimdi arkayı
Tamamladık. Ön tarafımızı da tamamladık. Sol tarafı, sağ tarafıdaki ilmek tutucudaki şişimize taktık. Şimdi burada da kesim yapacağız. Ben onu da kısa olarak size göstereyim. Daha sonra örgümüzü bitirelim. Arkamızda bu şekilde gördüğünüz gibi. Bu kısmı da birlikte bir sıra göstereyim. Sonra örgümüzü, yeleğimizi bitirelim. Evet, şimdi ipimizi bağlayıp bu tarafı da birlikte örelim. İlk başta 19 ilmek haroşa olarak örelim. Pardon, 15 omuz için 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. Sol tarafta 19 ilmek kalacak. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 19. Bu iki ilmeğimiz de kesme için. Şimdi sağ tarafa yatış yaptık. Şimdi sol tarafa yapacağız. Düz bir şekilde iki ilmeği birlikte alıyoruz. Bakın arkada bu düz kestiğimiz ilmeği ters olarak örüyoruz. Buna dikkat edelim. Yine diğer tarafta olduğu gibi 11 kere kesme işlemi yapıyoruz.
Evet. Şimdi arka sıradayız. Şu gördüğünüz kısmı örüyoruz. 11 kere kesme işlemi yapıyoruz. Burada toplamda 10 ilmeğimiz kalacak. Sol tarafta, sağ tarafta 15 omuz için ilmeğimiz mevcut. Aradaki ilmeği kesiyoruz. Şimdi arkayı örelim, tekrardan bakalım. Evet, şimdi ikinci sıradayız. Son kez ben size göstereyim. Şimdi sol tarafa yine yatış yapıyoruz. Düz bir şekilde ilmeklerin yönünü değiştirmeden kesiyoruz. 15 haroşadan sonra omuz için 2 ilmeği birlikte alıyoruz. Toplamda 11 kere kesme işlemi yapıyoruz. Daha sonra yaka oyuntusu için kesim yapıyoruz. Sonrasında da kalan omuzdaki ilmeğimizi aynı sağ tarafta olduğu gibi tamamlayıp örgümüzü bitiriyoruz. Şimdi ben bu işlemi yapıp düğmeleri dikip omuzları da dikip tekrardan bitmiş haliyle geleyim. Bakın. Evet, sonunda yeleğimizi bitirdik. Omuzlarını diktik. 3 tane düğme diktim. Burayı da bu şekilde bitirdik. Böylelikle bir projenin sonuna geldik. Daha büyük örmek isterseniz benimki 0-3 ay, 0-6 aya kadar da kullanılabilir. Yanlardan 134 ilmek başladığımızı 4 ilmek ekleyebiliriz. 1 yaşa kadar da örülebilir. Birer ilmek önlere, 2 ilmek arkaya vererek artırabilirsiniz. Bu şekilde sıraları çoğaltarak 1 yaşa kadar da kullanılabilir. Başka projelerde görüşmek üzere. İyi günler.